Gaming izleyicileri, ben Baran. Bugün sizlerle beraber e, yeni serimizi oynuyoruz. Yanımda Çağdaş var.
Evet arkadaşlar merhaba. Yeni seri P V P kapışmaları oynuyoruz Baran'la birlikte.
Aynen.
İnşallah güzel olur.
Aynen, güzel geçer. E, bugün tarihi bakalım. Tam yedi Mart'mış.
Başlayalım mı? Kanka buradaki yaprakları kıralım mı? Kırma olsun.
Aynen la. Kırayım hatta.
Başladı.
Çünkü ok atılmıyor. İkimiz de en iyi oynayışımızı yapacağız. Ve kötü oynamayacağız. Değil mi Çağdaş?
Aynen.
Ve e, Gamer T R adlı kanala abone olursanız sevinirim. O bir tane arkadaşımın kanalı ve onun sayesinde çekiyoruz e, iPad'den videoyu. Çağdaş iPad'den oynuyor. Ben ise e, Android'den.
Aynen.
<laughs> Okuma ne ettim lan?
Büyük ekranda oynayamazsam, oynayabilsem. Benimki basmıyor, baksana zor alıyor o. Bak bak şu an almıyor biliyor musun? Bak bak basıyor. Neden almıyor?
Bakayım.
Bak. Dur bak mesela bak. Bak şimdi. Atıyor ya. Bak bas. Bak şimdi. Görüyor musun?
Çok basılı tutman lazım. Ben çok basıyorum mesela.
E ama şu niye olmuyor böyle olunca?
Ee, gidiyor.
Bak. Ha ikincisine bak. Birincisinde oluyor. Bak. Görüyor musun?
Bak gidiyor.
Hayır ama çok neden yavaş alıyor?
Bilmiyorum. Devam ediyor muyuz?
Hı hı.
Ben vuramadım.
Oha nasıl vuruyorsun öyle?
Arkana geçiyorum, sektiriyor.
Ama nasıl yapıyorsun onu? Hack misin la, doğru söyle.
Allah Kur'an çarpsın, senden öğrendim. Ooo Katniss.
Oğlum benden nasıl öğreniyor lan?
Yemin ederim sen öğrettin ya.
Şerefsiz. <laughs>
Arkasına geçip ta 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 vuruyorum dedim. Ben de senin arkana geçiyorum, vuruyorum.
Tamam.
Bir de zıplayarak vurduğum için kritik yiyorum. Yani <clears throat> hadi çevirirsin, gerçek oynamak. Tamam mı?
Tamam.
Gerçek oynuyorsun değil mi? Yemin et.
Evet.
Yemin et.
Ya oğlum niye yemin edeyim?
Bilmem. Belki yalan falan söylüyorsun. Beni üzmemek için falan.
Oho, başlıyoruz. Dur ben de çıtlatayım. Oh.
Başladı mı?
Bir dakika. Telefonu elime alayım. Hadi başlasın.
Bak bak işte bu aynısı oluyor mesela bende. Neden? He?
Nasıl ya? Anlamadım sen neden.
Bak bak. Şöyle yapıyorum tam.
Ben hızlı mı atıyorum?
Evet.
Bilmiyorum, senin iPad'den mi? Bir ayarları hiç oynadın mı? Ayarlarla.
Başlasın mı?
Kendim okluyorum adamı. Hadi başlasın. Uf, yetişmedi.
Bak sen daha çabuk alıyorsun mesela oku.
Ee, o el çabukluğu olmasın.
Alakası bile yok.
Şuradan şöyle. Ok kalmadı la bildiğimiz. Okta kendimi açtım la. Değil mi? Geliştirmiş miyim?
Evet.
Sana özeniyoruz adam. Ok yine bitecek, kalacağım, dur ok alayım. Tamam devam. Uf. Crafting'i açtım. Ben yine chest'i açtım. Şuradan şöyle of.
Neredesin?
Of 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 aldın. Ha, helal olsun, bir bir. Güzel geçiyor bu oyun. Senin taktik güzel la. Kanka armorum sende kalmış olabilir mi?
Kafadın mı eksik?
Evet.
İşte o aş arkada. Bak burada.
Yemekler. Nerede?
Bak bu, bu tar arkanda. Ben kendime yeni armor yapacağım.
Ben de yapayım, lazımdır. Buradan alayım. Biraz daha alayım.
Blok alak mı?
Nasıl yani?
Blok.
Blok.
Hı.
Blok mu alacağım?
Hı, alak mı?
Sen biliyorsun, istiyorsan koyarsın böyle.
Tamam alak.
Oğlum hapsetmek gibi olmasın, kötü olur.
Yok hapsetmek yok.
Tamam gel yatak.
Bir saniye.
Kusura bakmayın arkadaşlar, arada kontrol ediyorum, videodan çıkabiliyor ve benim şarjım da biraz az kalmış, yüzde on.
Aynen.
Hani alan bitiriyor oyunu. Difficult'u kapatıp açıyorum.
Of patladı lan.
Kapatıp açtım difficult'u. Başlayalım mı?
Dur bir saniye, envanterimi düzel. Ah, tamam düzelmiş lan. Başlasın.
Of. Lan. Lan.
<laughs>
Helal olsun.
Üçte bitecek kanka.
Hayır la, ikide bitti işte.
Hayır üçte.
Benim şarj az, dayanmaz bak.
Üçte dayanır la üçe.
Dayanmaz.
Niye lan?
Şu an yüzde dokuz şarjım var.
E dayanır işte.
Nerede armorum?
Burada.
<clears throat>
Burada. Oo gü.
Aa, bok çıktı aman tövbe.
O gü.
<laughs>
Kaç kalbim gitti? İşte kaç kalbim var?
Hı, bilmiyorum. Bakarım şimdi. Beş kalbim gitmiş. Oo, aa!
Orada bende boşluk ama yine de atıyorum.
Hack mi açtın lan? Öleceğim şimdi. Başladık mı? Öylesine mi atıyorsun?
Başlamadık.
Başlamışız, tamam. Oo, aa! Bok çıktı. beş yüz T L bokuma gitti. Bak, bak, bak.
Oha ne yaptım böyle ben? O kanka sen orada boşluktun ya, vuramadım ben sana.
Tamam mı? Yok, al canını doldur o zaman.
Neden söyleyeyim mi? Hani sen boşluğa gittin ya orada.
Boşluk mu gözüküyor la sana?
Bak bak. Bana bak bana. Buraya girdim.
Aa tamam. Yani çatlar yenilenmemiş. Başlıyor muyuz?
Başlasın.
Seninle. Oo öleceğim.
Defne bana iyi sen ne yazdı kanka?
Açık mı?
Aynen.
Yazacak bir şey yok.
Helal.
iki iki mi?
Evet bir saniye ben bir hemen neyse boş ver sonra.
Sonra yazarız.
Neredesin?
Gel. Defne'ye de buradan selamlar. <laughs> O kendini biliyor.
Evet. İzlemez ki. <laughs>
Söyler o izler. Defne candır, gerisi heyecan.
Özge candır, gerisi heyecandır.
Aynen kardeşim.
Oğlum uydurdum. Hadi başlayalım. Bir saniye.
O zaman ben de şimdi uydurdum. Defne'nin bana bakışı yetiyor, gülüşü bitiriyor.
<laughs> Tamam ben de sana uyduruyorum o zaman.
Oo bak <laughs> kafiye oldu.
Hayat bir sudur, iş iş kudur. <laughs>
<laughs> O benim lafım.
Ya git ya.
Hayat bir sudur, iç iç kudur. O hayat değil, aşk bir sudur olacak.
Ben öyle diyorum.
I can never.
La başlıyorum lan. Ulan nereye attım lan?
Hem de okta mı kapışıyorsun?
<coughs> Öleceğim lan. He?
Okta bende mi kapışıyorsun?
Kapışayım. Başlayayım mı? Başla.
Başla. Öleceksin de şimdi.
Kim?
Sen.
Hı, ölürüm. Ölürüm. <laughs>
Oh! Oğlum Katniss yapıyordum. Oha! Koyuna vurdum.
Koyunun yanına geç.
Ben Minecraft e, bilgisayarda oynuyoruz. <laughs> Uzaktaki adamlara bir ok atıyorum.
Ben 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 çakmak ustasıyım.
Sallıyorum böyle. Ben ok ve kılıçta bana soracaksın. Çakmakta da Çağdaş iyi. Çakmakla oltayı Çağdaş iyi kullanıyor.
La be yeter lan. Artık başlıyorum. Dur. Dur. Ah, o elim gitmedi. Uf.
Ha, yüzde beş şarjım var. Ben sana yetmez demiştim.
Kader be gülüm. Kader kader. Gel kılıç kılıcı o zaman.
Tamam lan gel. Oha, hiçbir şey göremiyorum. Tamam devam.
Oha, iki buçuk kalp gitti sence.
Helal olsun ve herkese iyi günler diyelim. Ee, bugünkü videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere, bay bay.
Buradan Yasemin Karakaya Ortaokulu'na selamlar olsun. Özellikle de Defne'ye. Hadi görüşürüz.